Herkese merhabalar. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Ee, ıspanaklı krep yapacağım. Nasıl yaptığımı göstereyim. Uygar bir yaşından küçük olduğu için içine peynir altı suyu koydum. Peynir altı suyunu buzluktan çıkardım öncesinde. Sonra içine koydum. Yumurta var. Biraz un var. Tam buğday unu. Ee, aynı krep yapar gibi yaptım. İçine ıspanak koyacağım. Sonra krep tavasında pişireceğim. Krep, krepler çok kurtarıcı oluyor. Bizim gibi B L V annesiyseniz, çocuğunuza hiçbir şey yediremiyorsanız böyle krepin içine koyup koyup yedirebilirsiniz. Biraz daha un koyup kıvamını ayarladım. Bu kıvam yeterli. Artık hiçbir şey ölçülü yapmıyorum. Efendim anneciğim. Krebimiz hazır. Bunun içine peynir koyup da sarabilirsiniz. Güzel oluyor. Ama bizdeki peynir şu an tuzlu bir değişik. Ben bile sevmedim tadını. O yüzden Uygar'a vermeyeceğim. Tamamdır. Uygar Paşa bunu yiyebilir. Mis. Çok acıkmıştı. Onun önüne koydum ve yiyor. Ee, şimdi de ben kendime bir kahvaltı hazırlayayım ve biz kahvaltımızı yapalım. Bugün öğlenden akşam yemeğini hazırlayayım dedim. O aradan çıksın. O yüzden mercimek çorbası yapıyorum. Mercimek çorbasını hem Uygar da çok seviyor, yiyor. Hem de biz de çok seviyoruz. O yüzden onu yapacağım ve sonra pırasa yemeği yapacağım. Pırasa yemeğini hiç yemedi daha Uygar. Umarım sever. Semizotunu çok seviyordu. Yazın bol olduğu için semizotu sürekli onun yemeğini yaptım. Bayıldı. Bunu da çok severek yiyeceğini düşünüyorum. İlk önce soğanları koydum. Yağda onları bir kavuracağım. Çünkü kavurduğum zaman daha lezzetli oluyor. Sonra patates, havuç ve mercimeğini koyacağım. Sonra suyumuz da kaynıyor ve çorba hazır olacak. Çorba işi basit iş. Havuçları soymakla başlayayım. Soğanları attım.
Şöyle bir soyacağım var. Müthiş bir şey. Sürekli bunu kullanıyorum. Bunsuz bıçak kullanamam herhalde. Karaca'da görmüştüm. Markası bu. İnternette de başka yerlerde var sanırım. Bu markadan bakabilirsiniz. Harika bir şey. Diğerlerine hiç benzemiyor. O kadar basit soyuyorum ki şu an. Patates mesela. Normalde ben bıçakla soyamam. Kesinlikle soyamam. Tutuşu falan acayip güzel. Şimdi patates ve havuç. Çok az bunu da kavurduktan sonra bolca yaptım, yıkadım. Mercimeği koyuyorum. İşin sırrı ilik suları. Bunları Uygar için hazırlamıştık ama e, artık Uygar'la benim oy Uygar'la bizim e, yemeklerimizi ayırmadığım için bize de koyuyorum. Şöyle dört tane koyayım. Çok yaptım çünkü. Bol bol yiyelim. Şifalı ilik suları. Piştikten sonra blenderdan geçireceğim ve hazır. Benim bu pırasayı hemen yapmam lazım. O yüzden çekmeyeceğim. Çünkü tek kişilik dağıtım ekibi Uygar annesini ziyarete geldi. Yani geldiği gibi buraları dağıttı. Şu dolapta şu e, kaselerim vardı. Çok seviyorum bu kaseleri. Almış onun birini eline, en arkasındaydı. Yani nasıl aldı bilmiyorum ama artık alabiliyor. Bak bak. Bitti mi işin orayla? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hemen pırasayı yapayım. Hemen yemeğimi yapayım. Şimdi birazdan bunlardan sıkılacak ve huzursuzlanmaya başlayacak. Dışarı çıkarız. Yemeğimizi yer, Uygar çorbasını içer. Sonra bir dışarı çıkarız. Azıcık hava alsın küçük paşa. Pırasa bir Hasan Ali türküsü oldu. Çorba hazır ama çok güzel olmuş. Tabi değeri üç kaşıkla ölçüldü. Uygar üç kaşık yedi bundan. Pırasayı da yaparken küçük çaplı bir isyan bastırıldı. Şimdi isyanın baş karakteri ablasıyla konuşuyorlar. Ne oldu? Görüntü mü kapandı? Görüntü mü kapandı?
Ablanla konuşuyordun ya.
Uygar.
Bak. Nerede ablası? Ah, ah ekran gitti.
Uygar. Aha şimdi
Oğlum niye papanı döndün ablana?
Ablacığım.
Ay.
Bim bim bim. A yüz bim.
Ya çocuğum senin neyin var? Ne her şeyi alıyorsun?
Bim bim bim. A yüz bim.
<laughs> Heh, bana mı vereceksin?
Bim bim bim.
Sulu köfte.
A yüz bim. Bim bim bim. A yüz bim.
Ben burada yemek yapmaya çalışıyordum. Bu arada da ona böyle kaşıkları veriyorum. Kaşıklarla oynuyor. Kaşıkların içinden şunu, bence bunun çok bir zararlı bir şey gibi durmuyor ama almış bunu ağzına sokmuş. Boğazına kadar sokmuş. Yani ben buradayım, o da burada. Sürekli gözüm üstünde. Hepsini boğazına sokmuş. Ağla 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 bir hal oldu. Yani nasıl yapıyorsun bunu çocuğum ya? Bir şeyleri ağzına sokmaya başladı. Önceden hiç ağzına götürmezdi. Şimdi ne bulursa kaşığı bile iyice boğazına kadar sokuyor, öğürüyor. Ama gene sokmaya çalışıyor. Ya öğürdün bırak. Öğürüyorsun bırak. Yok. Şimdi de içeride yemek yapmaya çalışıyorum. Bir yandan da onda kulağım hep onun sesinde. Yani burada da olmam lazım. Ona da bakmam lazım. Yemek yapmadan da olmuyor. Yani çok bir şey de yapmıyorum. Gördüğünüz gibi pırasayla çorba yapacağım ama onu da bir türlü yapamadım. Akşamları yapmaya çalışıyorum eşim geldikten sonra bir şeyler. Yani o da geliyor yorgun, çocukla ilgileniyor falan. O da yoruluyor. O da bir şeyler yapmak istiyor, yapamıyor. Olmuyor yani. Olmuyor. Bu kadar. Benden bu kadar. Pırasa pırasa, sabahtan beri pırasa. Yani ne pırasaymış be. Küçük küçük doğradım, çok küçük doğradım. Uygar da yesin diye. Şimdi bunlar biraz ölecek. Sonra şunu dökeceğim. Ve döktüm. Pirinci de döktüm. Birazcık domatesin suyu var. Şöyle de pişsin. Sonra biraz da su koyacağım böyle tam üstünü geçtiği kadar. Sonra o kendi kendine pişecek. Pirinçler pişti mi tamamdır. Biraz da tuz atayım. Su kaynadı. Şöyle.
Biraz üstünü geçsin yeter. Çok fazla sulu yemeği hiç sevmiyorum. Sulu yemeği hiç sevmem. Kalanıyla da kendime kahve yapıyorum. Yemeğim pişerken, çocuğum da içeride oyuncaklarıyla oynarken ben de bir kahve içeyim, keyif yapayım. Şimdi anne saati. Kahve tabii ki yarım kaldı. Aksi düşünülemezdi. Kesinlikle aksi düşünülemezdi, değil mi oğlum? Toplayın bakalım buraları. <laughs> Toplayayım. Sen kedi olabilir misin anneciğim? Hı? Sen kedi olabilir misin? <laughs> Halının saçaklarıyla oynuyorsun. Kedi olabilir misin sen? Ha, o aslan öyle yapar. Aslan har yapar. Değil mi? Aslan har yapar. Önüne koymaya da önlüğümüz kalmadı. O yüzden. <laughs> Ama hava sıcak. Nerede pis pis oğlum? Göster pis pisi. Bunu dün şoktan aldık Uygar'a. Çok sevdi. Bak kuş var. Böyle dokunabiliyor kuşlara. Kuş, cicik, cicik, cicik. Cicik, ay. Ay. Oy. Şunu da çıkarayım. Önlüğü kalmamış. Ay. Köpek nerede anneciğim? Köpeği de göster. Çok seviyor köpeği, kediyi. O yüzden ben ona evcil hayvanları aldım. Ama yabani hayvanlar falan da vardı. Bu kedi. Kedi. Pis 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 pis. Ay, sev anneciğim. Cicik yap. Cicik. Cicik, cicik. Tarçın. Tarçın. Komşu annesinin kedisi var Tarçın. Aynı buna benziyor. Oğlum Tarçın'ı yoldun yoldun. Gel Tarçın. Gel Tarçın gel. <laughs> Köpeği de aç anneciğim. Ha, hov nerede? Dur açalım hadi hov. Ben yardım edeyim sana. Ah! Ha, bak. Evet hov. Sev, cicik yap. Cicik. Cicik. Cicik oğlum, cicik köpek.
Bebişimle biz dışarıda yürüyüşe gidiyoruz. Uygar sabahtan beri hiçbir şey yemedim ama sandalyesine durduğuna bakmayın. Denedim ama yemedi. Yaptığım yemeklerin hiçbirini yediremedim ona. Sabah güzel yemişti çok şükür. Ondan sonrası hep emmek. Hiçbir şekilde yemek yok. Şimdi dışarı çıkacak. Yürüyüş yapacağız. Onu bebek arabasına bindireceğim. Komşularla yürüyüşe çıkıyoruz. Hadi bakalım yürüyüşümüze gidiyoruz. Hadi bakalım. Bizim tayfa çıkmış, gitmişler. Yetişemedik onlara. Ama ben demiştim, beşte çıkarız demişlerdi. Eğer Uygar uyanırsa gelirim dedim. Uygar uyandı aslında ama son anda kapıdan çıkarken küçük bir sürpriz yaptığı için onu temizlemek zorunda kaldım. O yüzden geç kaldık. Sorun yok. Gideceğim, yol güzergahını biliyorum. Yolda karşılaşacağız. Onları yakaladığım yerden beraber yürüyüşe devam edeceğiz. Yürüyeceğiz. Bizimki de pek mutlu. Şşt. Şşt, ne yapıyorsun? Uygar. Uygar. Anahtarı ele geçirdi benim yol arkadaşım. Neredeymiş oğlum kedi? Burada bak kedi var. Pis, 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 pis. Ay. Kedi çok da gelme, ben korkarım. <laughs> Oğlum çok seviyor seni ama ben korkarım. Gım değil annem, kedi. Pis pis pisi. Evimize gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Komşuları yolda yakaladım. Beraber e, bir giyim mağazasına girdik. Oraları gezdik. Sonra eve geldik. Evde dışarıda biraz Uygar'la kedileri sevdik ve eve geldik. Bugünümüz böyle geçti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.